Evet.
Mecit Özbek eşiniz telefon hattında. Mecit Bey merhaba.
Merhaba Esra Hanım, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Eşiniz Özlem Özbek e, yayında, sizinle ilgili iddiaları var.
Hayırlı cumalar.
Yaklaşık iki yıldır yasaklı madde kullandığınızı, e, size sürekli bir uzaklaştırma aldığını, e, psikolojik şiddet gördüğünü, sizin sorumsuz olduğunu iddia etti.
Bayağıdır kullanıyor da.
Şu anda nerede yaşıyorsunuz?
Şu anda İstanbul'da yaşıyorum.
Farklı bir adreste mi?
Hayır, aynı.
Evet, maalesef.
Maalesef. Peki eşinizin iddialarını nasıl cevaplarsınız?
Yalan konuşma. Aynı evde yaşıyoruz. Aynı evde yaşamak zorunda bırakıyorsun.
Ya aynı ev, aynı evde yaşıyoruz ama
Bir gün sen babalığını yapmadın, tamam mı? Bir gün sorumluluğunu almadın. Ben sana ne dedim? Eş olamadın, arkadaş olalım. Arkadaş olamadık ya, insan ol, babalık babalığını yap. Sen hiçbir şey yapmadın ya. Dünyanın bütün yükünü yıkmışsın benim üzerime ya. Yeter. Ya yeter ya. Bir gün de doğru konuş ya. Ya bir gün doğru konuş ya. Benim çocuğum daha dün de elemez gün nöbet geçirdi. Dedim ki bak kalk git bu mamayı sen yap. Ben çocuğun başında oturayım. Yok efendim ben gidemem. Niye? Gece üçte beşte geliyorsun evine, üçte beşte geliyorsun. Senin işin ne benim evimde? Yatmak, banyo yapmak, yemek yemek. Onun dışında çocuk ölüyor mu kalıyor mu? Ben tohumuna param saydım ya, bana ne gebersin. Doğru ol, dürüst ol, tamam mı? Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Git benim çocuklarımı da benim de psikolojimi bitirme. Bırak ya, bu aklım kalsın, ben çoluk çocuğuma bakayım. Yeter ya. Yeter.
Mecit Bey iddiaları cevaplayın lütfen.
ya ben benim ona diyecek hiçbir şeyim yok. O yerden göke
Ee, yasaklı
Ya niye olsun ki?
kadar haklı.
Niye olsun ki?
Haklı.
yasaklı madde.
Niye olsun ki? Ben sana ne dedim?
Haklı.
Bak ben sana dedim ki beni dinle beni.
Esra Hanım o ne dese haklıdır. Ne dese haklı. Ben şu an kalkıp
Ya madde git. Git.
Peki e, eşiniz sizden boşanmak istiyor. Boşanma konusunda diretiyor musunuz?
ya ben boşanmak istemiyorum. Öyle bir baba olamam.
İstemiyorum. Niye istemiyorsun? Niye istemiyorsun
Neden?
Yok.
arkadaşım? Ya zaten devlet benim çocuğumun babası. Benim çocukların babası kim biliyor musun sen? Anılcan, Anılcan. Benim engelli çocuğum. Benim canımı sıkma yeter.
Devlet bütün yardımla, yani tüm kurumlardan e, Özlem Hanım.
Hayırseverler gelir Esra Hanım. Erzak alır. Benim çocuğumun okulundaki, kurumundaki hocalar camı çalıyor, kapıyı çalıyor. Açmadığım zaman diyor ki artık dayanamıyorum.
Hı.
Gerçekten ben kadın, bir kadının sığınabileceği her yere sığmışım. Ama tamam, emniyet teşkilatı gerekeni yaptı. Her şeyi yaptı.
Ama şimdi ben ama benim çok kafam karışıyor.
Şu Esra Hanım bakın.
Yani tabii ki o kimseye de yayına bağlanın diyemiyoruz ama siz e, destek olabilecek tüm kurumların hani kapısındasınız, o insanlarla iletişimdesiniz.
Esra Hanım şöyle bir şey. Bunun ailesi de bunun en az bunun kadar haksız. Bunun ailesi de en az bunun kadar haksız.
Hayırseverler destek oluyor, devletten gelen yardımlar var. Mecit Bey, Eşiniz sizden tek celsede zaten tek başıma çocuklara bakıp yardımlarla geçinen bir kadınım diyor.
Bir gün Allah razı olsun dedim mi senden ya? He? He?
Senden
Bana diyorsun ki, bana diyorsun ki, sen diyorsun ki robotsun, belimde platin var diye. Senin bu robot dediğin kadın var ya, sen erkek gücünden kaldırmadığın gücü kaldırıyor. altmış kiloluk eline engelli çocuğumu tek başıma banyo yaptırırım, tek başıma götürürüm sırtımda. Benim canımı sıkma yeter. Sen iki defa ailenin yanına gönderdim tedaviye, sen ne yaptın? Gittin ailenin yanında bana hakaret ettin. Biplensin burası. Yeter.
lütfen. Ee, madde kullandığı, yani yasaklı madde kullanıyorsunuz. Hatta bundan dolayı bir cezaevine girip çıkmışsınız, doğru mu?
Doğru söylüyor, evet.
Hem benim şikayetimden hem ondan. on sekiz tane değil yirmi sekiz tane maddeden dosyan var arkadaşım senin.
Satıyor mu?
Bak yeter. Ben bütün insanlığımı korudum. Sen istediğin anda istediğin şekle giren bir insansın. Melek oluyorsun, şeytan oluyorsun, her şey oluyorsun. Ben yeter artık ya. Beni fıtık ettin. Ya beni fıtık ettin yeter ya. Benim şu an dört yerden ameliyat olmam lazım ya. Ya yeter Esra Hanım.
Mecit Bey, izin verirseniz Özlem Hanım söz hakkını kullansın. Dinliyorum sizi. Eşinizin tüm söylediği her şeyi de sakinlikle karşılıyorsunuz. Sonuna kadar söylediklerinde haklı.
Yok haklı, sakinliğimi konuşacağım. Yani kalkıp da hani üste çıkmanın e, bir anlamı yok. Kadın haklı.
Yani e, çalışıyor musunuz beyefendi?
Kadın haklı. Ben bir, ben lanet olsun.
Beyefendi çalışıyor musunuz?
Efendim?
Çalışıyor musunuz? İşiniz var mı?
Yok çalışmıyorum. Yalan söylemiş gibi oldum.
on iki yıldır hiç çalışmadınız mı?
Benim mesleğim var ama çalışmıyorum. Efendim?
Bir yıl, bir yıl ailesinin zoruyla çalıştı.
on iki yıldır hiç çalışmadınız mı?
Bir yıl. Bir yıl
Ya çalışmış,
Özlem Hanım izin verirseniz sorularımı
kardeşlerinin zoruyla çalıştı.
çalışmışlığım var.
sorayım. Hı.
Ya tabii ki on yılda on iki yılda çalışmışlığım var da.
Hı hı.
Son iki senedir böyle bir sorumsuzluğum arttı yani.
Hı hı. Ailenin zoruyla, benim zorumla.
on iki yıldır yardımlarla mı hayatınızı sürdürüyorsunuz?
Yok hayır. Bir on sene falan, o sekiz dokuz sene oldu zaten o engelli çocuğumun raporu birden çıkmadı, ondan çıkmadı.
Değil mi? Ondan öncesine kadar enayi özlemiş dikiyordu.
sekiz dokuz
Enayi özlemiş dikiyordu, sonra geliyordu diyordun ki.
sekiz dokuz yıldır yardımlarla yaşıyorsunuz.
He. Tamam.
Evet.
Ee, bu yardımlar eve geldiği, destek olduğu için mi çalışmayı tercih etmiyorsunuz?
Yok hayır, kesinlikle psikoloji sorunlarım vardı. Hasta çocuğumun hani benim ben, ben şimdi bak bak şimdi bak ben Esra Hanım konuşacaksam konuşayım.
Ya hasta çocuğum deme arkadaşım. Madde kullanıyorsun. Benim çocuğumu kullanma. Benim çocuğumu kendine etiket etme bak. Ya ne susması?
Tabii buyurun. Özlem
Konuşmayacaksam da gerek yok ki.
Benim çocuğumu var ya, benim çocuğumun durumunu kullanma.
Hanım izin verin.
Benim canımı sıkma.
Ya tamam, çocuk sadece senin çocuğun. Boş boş konuşma orada ya.
Evet, dinliyorum sizi. Sizden ricada bulunuyorum.
Esra Hanım bak şimdi.
Buyurun.
Ya bir hayvanda bile bir anne, bir baba gururu bir şey vardır yani, değil mi?
Evet,
Ha.
Ha, biz Bazen bende olmadığı kadar da bazen hani oluyor.
sizde var mı?
Tamam mı?
Ha, oluyor değil mi? O yüzden geçen çocuğun nöbet geçirdi.
Özlem Hanım izin verin.
Çocuğuna müdahale edeceğin yere elinin kusmasına ilgilendin değil mi? He?
Verin. İzin verin.
Ya
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya bırak, bırak bu işleri.
Ya tamam bak benim hiçbir işleri bırak işleri diyorsun da benim bir işin ucuna tuttuğum yok.
Hı hı.
Bak ben burada sessizliğimi, sakinliğimi koruyorum.
Şunu öğrenebilir miyim Mecit Bey?
Burada sen...
Şunu öğrenmek istiyorum. Bazen hani bin tane anlatmak yerine bir cümle de yeterli oluyor da. Ee, sizin varlığınız hem Özlem Hanım'a hem de çocuklara zarar mı?
Efendim?
Yani sizin varlığınız e, çocuklarınıza ve Özlem Hanım'ın hayatında bir yük mü? Siz onlara aslında farkında olmadan zarar mı veriyorsunuz?
Maalesef farkında olmadan psikoloji baskı zarar veriyor oluyorum. Ama sonradan da pişmanlık duyuyorum ama lanet olsun işte ne yapabilirim.
Peki eşiniz sürekli size uzaklaştırma alıyormuş.
Evet maalesef alıyorum.
Ee, sonra siz eve mi geliyorsunuz?
E ne yapayım, benim evimden başka evim mi var?
Evinizden başka gidecek yeriniz yok.
Ya gidecek insan Esra Hanım.
Hayatınızda başka biri var mı? Başka bir kadın var mı?
Efendim?
Hayatınızda başka bir kadın var mı?
Aman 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 Allah yazdıysa bozsun ya.
Bir saniye, bir saniye. İki ay önce ben dedim ki Esra Erol'un programına çıkacağım.
Kesinlikle.
Bak ya git Ahmet de zorunlu tedavi mahkeme kararı çıkaracağım. Ya orada tedavi ol dedim. Ya da dedim ki bak ben oraya çıkacağım. Tek tersine de boşanacağım. Çünkü ben kimseye anlatamıyorum yaşadıklarımı, anladın mı? Benim çocuğum canlı ceset benim elimde kalıyor her gün. Kimsenin umurunda değil. Aileni arıyorum tedavi için, ailem bana ne diyor? Benim çocuğuma sen veriyorsun, sen içiriyorsun, sen gönderiyorsun. Kim veriyor sana ya? Herkes bağlansın ya. Sen nereden alıyorsun ya? He?
Mecit Bey, Mecit Bey, bu madde,
Yeter ya.
Efendim?
madde temin etmek için bir paraya ihtiyacınız var. Maalesef hiç çalışamıyorum diyorsunuz. Bu devletin verdiği yardımlarla mı madde temin ediyorsunuz?
Hayır, kesinlikle yok.
Kesinlikle. Ya bu madde bu madde muhabbeti hanımefendi. Şimdi madde madde diyorsunuz da ben yedi yirmi dört sokaklarda düşüp bayılıp da madde kullanan bir insan değilim.
E vallahi çalışmıyorsanız bu yaşta eliniz ayağınız tutuyor.
Ha.
Dört tane çocuk varsa ekmek bekleyen, fiziğiniz, her şeyiniz yerinde çalışmıyorsanız ve bunu cümlenin sonunda da maalesef diyorsanız ben size bu soruyu sorarım.
Cevaplasın.
Devletin yardımları evin
Cevaplayın.
Kesinlikle. Yok, ha,
içinde her türlü yardım var. Baba niye
ya
Cevaplayın lütfen.
çalışmıyor?
haklısınız.
Evet.
Haklısınız. Ben ben dinliyorum sizi yani. Ben e, haklıya haksız demiyorum ben.
Devlet o yardımları benim çocuğuma bak.
Özlem Hanım rica ediyorum oturun lütfen.
Esra'm şunu da söyleyeyim, rica ediyorum bak.
Sorunun cevabını versin ondan sonra.
Ya ben tıkanmışım artık ya.
Cevaplayın sorunun cevabını. Evet. Hülya Hanım'ın sorusunu cevaplayın.
Esra Hanım. Ya o, şimdi hocamız da doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Çalışmıyorsun, etmiyorsun, parayı nereden buluyorsun temin etmek için. Haklı. Ben de yani ne bileyim yani bunu buldum mu içen bir insanım. Bulmadım mı da içmiyorum ama yani Allah yardım etsin herkese.
Niye? Çocuğunun ekmeğini niye bulmuyorsun? Çocuğun günlerce bessiz kalmış engelli çocuğun, onu niye bulmuyorsun? Devlet vermeyene kadar senin çocuğun açıktaydı ya.
Ya haklısın.
He?
Haklısın, haklısın, haklısın.
Ya ne
Ne desen haklısın.
Peki.
haklısın ya?
Mecit haklı, yani sonuna kadar haklı Özlem.
Haklısın.
Yaşadığı her şeyde, anlattığı her şeyde de sonuna kadar haklı. Siz niye bu kişiden, eşinizden boşanmıyorsunuz? Ayrılmıyorsunuz. Yani onun bu teklifini kabul etmiyorsunuz.
Ya Esra Hanım, benim ben eşimi sev seviyorum. Eşimden severek ben evlendim. Tam lanet olsun, bir maddenin pençesine düşmüşüm.
Ya seven insan maddeye değişmez.
Of.
Seven insan kimseye muhtaç etmez. Tamam mı? Seven insan bunları yapmaz. Benim çocuğum on yıldır dört duvara mahkum. Benim çocuğum ağırlaşmış. Benim çocuğum şu an rehabilitasyona bile gidemiyor. Devletin verdiği senin yapman gereken o görev var ya, kira faturaya giden var ya. Şimdi ben ondan çocuğuma en güzel, en özel arabaları almıştım.
Hı hı.
Benim canımı sıkma. Yeter.
Peki üzerine de iki çocukla dünyaya gelmiş. Bu saatten sonra diyor ki ben Özlem Hanım, e, ben bu evliliği sürdürmek istemiyorum. Hayatında diyor bana artık bugüne kadar kötülük yaptı. dokuz yıldır bu yardımlarla hayatını sürdürmek zorundasınız.
Evet, on yıldır Esra Hanım.
on yıldır bu saatten sonra gerçekten beni seviyorsa bana iyilik yapsın.
Çocuğum on yaşında.
Beni e, çocuklarımla zaten baş başayım, baş başa bıraksın diyor.
Ya zaten bak Mecit, bak iki medeni insan gibi de konuştum.
Ya tamam, madem böyle o, o şekil mi mutlu olmak istiyor?
Beni dinler misin? Sen zaten ya ya bak işte böyle Esra Hanım, böyle hep böyle yaptıklarının karşılığında bana neyden geliyor?
O şekil mutlu olmak istiyorsa Mesut Bahtiyar yaşasın. Tamam mı? Bak ben burada sakinliğimi koruyorum. Ben burada
Hayatında biri var. Beni sevmiyorsun. Ya ben senin neyini seveyim? Benim çocuklarımı sev artık, beni sevme. Bizden sevgi geçti. Geçti artık.
Ya da tedaviyi kabul edin.
Ya kabul et, gel buraya seksen beş milyon gözü önünde. Zorunlu tedaviyi imzala. Bir tedaviden kaçıyorlar ya. Yazık ya.
Özlem, yasaklı maddeden e, eve e, para getiriyor muydu satıştan?
Hayır yok, ben ona kesinlikle müsaade etmedim. Bağcılar Güneş'te oturuyorduk. Orada tek bir defa şahit oldum. Hepsini klozete akıttım. Ve o günde bana yaşatmadıklarını bırakmadılar iki kardeş.
Peki bu cezaevine girme sebebi nedir?
Cezaevine girme sebebi bu e, bir yaşındaki oğluma hamileydim. Ben dedim ki bak bu engelli çocuğuna bakamıyorsun. Zaten o diğerinin de hataydı dedim.
Hayır hayır, uyuşturucudan dolayı cezaevine giriyor, sonra denetimle çıkıyor.
Ha, bir, evet e, önce benim şikayetim üzerine giriyor. Daha sonra, ondan sonra ondan giriyor.
Hı. Ondan dolayı giriyor.
Altı ay. Me
Yani bugüne kadar hayatını böyle yasaklı maddeden, senin bilgin vardır yoktur, hani böyle satıştan dolayı kulağına gelen bir şeyler var mıydı?
evet. Bilmiyorum. Onu hiç bilmiyorum. Vallahi Esra Hanım hiç bilmiyorum. Sadece bildiğim tek bir şey.
Çünkü bu iş o kadar çirkin bir iş ki sevgili seyirciler. Bunu kullanan e, eğer imkanı, şartları yoksa bunu temin edebilmenin tek bir yolu var. Başka insanları bağımlı kılmak. O bağımlı e, kişileri bağımlı kılmanızın yolu da onlara ürün temin etmekten, onlara böyle bir maddeyi satmaktan geçiyor.
Nereden buluyorsun?
Yoksa aklı selim, vicdanı olan, merhameti olan bir insan böyle bir şey yapmaz ama bu batağa düşenlerin hepsinin hangi bataklara düştüğünü biliyoruz. Satar, İçer, satar, hırsızlık yapar. Şimdi bakın o maddeye ulaşmak için her şeyi yaparsınız. Çünkü tek bir hedefiniz var. Başkalarına ait eşyaları izinsiz alırsınız.
Esra Hanım benim en büyük oğlum on iki yaşında.
Yani canına
Artık her şeyi anlıyor.
kastedersiniz.
Artık her şeyi anlıyor.
Ee, size de sormak istiyorum Mecit Bey.
Esra Hanım.
Cevaplayın lütfen Özlem Hanım'a sorduğum soruyu.
Vallahi Esra Hanım şu an e, bir duruşmaya bile geçtiğin zaman bir savcıya ne kadar yalan beyhan da yapsan gözün içine bakarak da sana tek söylediği şey ne biliyor musun?
Hı.
Senin gözün içine baktı her, her içici bir satıcıdır diye bir söz var.
Hı hı.
Hmm.
Çok şükür benim satıcılıkla matıcılıkla işim olmaz.
Bravo. Bravo. Bravo sana. Çocuğuna bir ekmek ekmek getiremezken ama sen o maddeyi alıp da içiyorsun pafküf.
Olmadı da nalet olsun. Neye nalet okuyorum biliyor musun? Ben ben böyle bir duruma düştüğüm için bana yazıklar olsun.
Cebinde paran olsun var ya.
Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Cebinde paran olsun. Sen bir saat evine gelmezsin.
Bana yazıklar olsun.
Çocuğun ambulanstan yoğun bakıma gittiğini gördün, gene gelmedin.
Yazıklar olsun. Ben bir çocuğa bakmayacak bir insan değilim. Bir aile, bir aileye
Gene gelmedin.
E
reislik yapmayacak kadar
Gene gelmedin.
bakamıyorsunuz ama eşiniz bunu iddia
düşük bir insan değilim ama
Bakmıyorsun ya,
ediyor.
maalesef oldu.
devlet bakıyor ya.
Bakmıyorsunuz zaten.
Bakmıyorsun ya.
Bakmıyorum zaten, doğru söylüyor. Bakamıyorum çünkü elim ayağım bir iş tutmuyor ki, sağlıklı bir insan değilim.
Niye bakamıyorsun? Sakat mısın?
Ben ben sağlıklı bir adam değilim.
Niye değilsin? Değilsen benim evde ne işin var? Benim çoluk çocuğum gecenin bir yarısı kalksan, kessen, gebersen ne olacak? Benim, ben aynı şekil. Ne olacak ya, bana söyle ya. Benim ailem on senedir uykuya hasret.
Yani ne kesmesi.
Acaba bizim kızımız ne zaman ölecek? Ama maalesef benim ailem de bir türlü bunu anlayamadı ki. Şu boşanmayı bir türlü beni şey yapamadı ya.
Vallahi ailen kim?
Yolunu açmadı ya.
Annenin babanın adı ne?
Babam bağlanacak Esra Hanım.
Babanız da bağlansın, e, aile üyeleri de bağlansın. Ben de bunu anlamıyorum. Yani şimdi evlilik evlilik diyorsunuz. Kızınız e, evin içerisinde her türlü şeyi yaşıyor. Kocası yasaklı madde kullanıyor, bundan dolayı cezaevine giriyor. Ama illa bir kocan olsun diye böyle bir adamı, babalı çocukların babası bile olmuş olsa o çocukların tepesinde tutmak istiyorsunuz. Buradaki mevzuyu anlayamadım. Yani bir şey bana garip geliyor.
Yok, el alem ne der?
İçime, hayır hayır içime, ya hayatım el alem ne der derken el alem asıl neyi söyleyecek biliyor musun?
El alem ne der? Ben markete gidip gelemezmişim Hülya Hanım. Heh, Hülya Hanım, Esra Hanım.
Mahallede, mahallede bir insan böyle bir madde kullanıyorsa oradaki bulunan herkes için tehlike.
Heh. Evet.
Bunu kullanan satar mı? Gençlere bulaştırır mı? Asıl el alemin ne diyeceği mevzu en önemli mevzu bu.
Evet. Yok.
Burada böyle kafamda böyle soru işareti olan başka bir şey var.
Markete yalnız gidemezmişim, rahat gidemezmişim.
Yani içime sinmeyen başka bir konu var.
Bu mu?
Mecit Bey, eşiniz sizden boşanmak istiyor. Boşanmak isterseniz buyurun gelin.
Ben boşanmak falan istemiyorum.
Niye istemiyorsun?
İstemiyorum. Hayırdır ya, ben dört çocuktan sonra seni mi boşayacağım?
İşine geliyor deme. Enayi Özlem her türlü yükü çekiyor, sonra kalkıyorsun arkasından teşekkür tebrik yerine, ben düzeleceğim demek yerine hakaretlere boğup kapıları kırmak. Bu işine geliyor değil mi senin? Benim annemin gecesi gündüzü yollarda geçiyor. Anne gel çocuğa biz alacağım. Anne gel yurt dışı ilacı alacağım. Anne gel çocuk nöbet geçirdi hastaneye gideceğim. Ya yeter ya. Benim ailemi de mahvettin, beni de mahvettin ya.
Aileniz de bıktı mı damattan?
Ya bıktı, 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 ailem bıktı.
E bıktıysa seni niye boşamıyorlar? Boşanma konusunda laf söylüyorlar.
Sana bir zarar verir diyorlar. Sana bir zarar. Ya ben bundan başka ne zarar görebilirim Esra Hanım? Benim çocuklarımın psikolojisi gittikten sonra benim psikolojim. Ben şu an ben gerçekten yani böyle durup bakıyorum yaşadıklarıma da ben hiçbir şeyin içinden çıkamıyorum.
Şimdi yetkililer de biliyorlar senin yaşadıklarını.
Evet biliyorlar, sosyal hizmetlere bildirmişim, kaymakamlığa bildirmişim. Kaymakamlıkta E-Devlet'e girdiğim zaman bir sürü dosyam var.
Hı hı.
Hep şunu söyledim kaymakamlığa. Üç sene önce, iki sene önce pardon, e, o şeyden önce, bu uzaklaştırmalardan falan bu en son aldığımdan önce.
Hı hı.
Gittim müdüre dedim ki zorunlu tedavi diyorsunuz ya.
Hı hı.
Bunu ne şekil yapmamız lazım? Dedim mahkemeye gideceksin. Mahkemeden zorunlu tedavi kararı çıkaracaksın. Kolluk kuvvetleri tarafından götürülecek.
Hı hı.
Esra Hanım ben engelli çocuğumu mu taşıyayım?
Hı hı.
Diğerlerine mi ilgileneyim? Ev mi temizleyeyim? Yemek mi yapayım? Ya ben neye koşturayım Esra Hanım?
Hı hı.
Ya ailesi niye? Niye?
Kendine sahip çıkamayan bir adam için ne kadar mücadele edeyim? Çocuklar varken e, bir yetişkinin peşinde mi koşayım?
Evet.
Aslında çok doğru biliyor musunuz? İnsan kendine sahip çıkmadıktan sonra, yani insan kendini iyileştirip düzeltmedikten sonra diğer Allah'ın bir kulu o insan için hiçbir şey yapmıyor.
Yapamıyorum.
Bunu isteyecek olan kişinin kendisidir ama sorunun içerisinde bir cevabı da aldım. Sen kurumlara gittiğinde kurumlar aslında hangi mahkemeye nasıl gideceksin yönlendirmelerinde gayet iyi bakıyorlar.
Gittim. Evet, evet. Ben bunu ailesine söyledim. Dedim ki bak, abisine dedim ki abi dedim bağlansın o da. Abi dedim bak böyle böyle bir şey varmış gel dedim beraber uğraşalım dedi. Bizim dedi e, zamanımız yok öyle şeylerden uğraşmaya. Hı hı. Niye? Bir kadının üstüne atmışsınız her şeyi ya.
O zaman ailede başka kullananlar ve bundan e, geçimini kazananlar var.
Fayda sağlayan var.
Yani bunun bu e, olağan sıradan bir şey değil.
Evet.
Biz anlatıyoruz şimdi şaşırıyoruz mesela çalışmayan bir baba ve evde, e, devlet yardımıyla geçinen bir kadın ve dört çocuk var.
Evet.
Hı hı.
Eşinizin ailesinde eşiniz gibi bu maddeyi kullanan ya da satışını yapanlar var mı?
Var tabii.
İşte o yüzden bu e, sıradanlaşmış.
Ben onlar hakkında bir şey konuşmak istemiyorum.
Şimdi e, bizim e, kanunlarımızda da bakın altı bin iki yüz seksen dört çok etkin bir kanun ama uygulamaya geldiğimizde maalesef e, bir kadın sürekli bir e, aynı uzaklaştırmayı alıyorsa artık bundan sonra yapılacak iş o kadının tüm kimlik bilgilerinin saklanmasıdır.
Zaten bilen bilir. Hülya Hanım.
Yani karşıda, karşıda
Saklansın. Ben buradan Aile Bakanı'na sesleniyorum. Benim çocuklarım, benim kronik hastam var. Benim ikametim sürekli açık tutulması gerekiyor. Ama devletimiz şunu çocuklarım on sekiz yaşına gelene kadar gizli tutsun. Gizli tutsun. Bak ben seni cezaya, ben bunun ailesine dedim ki Esra Hanım. Dedim bak tedavi ettirin.
Hı hı.
Başım gözüm üstte. Allah'ın verdiği bir ağır hastalık sanırım. Gene ben sırtımda taşırım eşimi. Çocuğumu da taşırım onu da. Bunlar ne dedi biliyor musun Esra Hanım? Bizim çocuğumuz dört dörtlük. Bizim çocuğumuzun bir şeyi yok. Biz götürdük sadece soğuk algını var. Ya ben bile gideyim şu an sağlıklıyım Esra Hanım. Mutlaka bana da bir gribel bir şey şurup verecek, bir sprey bir şey verecek.
Hı hı.
E peki niye bunu kabullenmiyorsunuz? Ne
Oldasın. Yani bu arada da Özlem e, çocuklarını ayakta tutabilmek için hangi kurumların kapısını çalacağını, hangi kurumlarla iletişimde olacağını, bunları nasıl talep edeceğini bilen, e, haklarını da bilen, bu anlamda da hani kanunları da gerçekten doğru da kullanmış bir kadın.
Esra Hanım, ben her şeyi
Tüm enerjini tek dileğim çocuklarına vermen.
sadece onlar. Benim o hayata tutan sadece onlar Esra Hanım.
Senin dört tane çocuğun var. Son çocuğun yet, bak bir yaşında diyorsun. Yani bundan bir yıl önce dünyaya gelmiş küçük de bir bebeğim var. Ee, inşallah da bundan sonraki süreçte Mecit Bey de bu boşanma konusunda sana en azından bu dünyada bir kere iyilik yapar, anlaşmalı boşanmanız gerçekleşir.
Yapmıyor, yanaşmıyor Esra Hanım.
Çünkü onunla velayet savaşına falan gireceğini düşünmüyorum.
Esra Hanım, benim sizden tek bir ricam var. Benim sizden tek bir ricam var.
Söyle.
Bak, benim bu evlilikte bir hatam olduysa bu zamana kadar, ben bir yetersizlik yaptıysam, çocuklarıma karşı bir sorumsuzluk yaptıysam, anne görevlerinde bir kusur işlediysem, benim çocuğum var ya Esra Hanım, benim spora giden kardeşim var, o alamaz. Ama ben alıyorum. Bu ne demek?
Alıyorsun.
Benim anne gücüm demek. Tamam mı?
Bu zaten sen.
Geçen gün sen o çocuğu kaldıramadın, ben gene kaldırdım. Robot diyorsun, benim de platin var diye, bu benim ayıbım değil. Ben kaldırırım, o benim canım ciğerim Esra Hanım.
Özlem sen dört tane çocuğun için bir saniye. Sen dört tane çocuğun için gerçekten mücadele veren, her şeyde yapmış bir kadın var. Seninle ilgili tek isteğim yani bir an önce anlaşmalı boşanmanız konusunda aracılık yapabilirsen benim seninle ilgili tek en büyük desteğim ve en büyük yardımım bu olabilir.
Sağ olun Esra Hanım. Sağ olun Esra Hanım, teşekkür ediyorum.
Mecit Bey'le ekip arkadaşlarımız tekrar konuşurlar. İnan yayına çıkmana bile gerek yok.
Teşekkür ediyorum Esra Hanım. Çok sağ olun.
Arkada biz bunu organizasyonu yapar, anlaşmalı boşanmanızı sağlarsak sen kurtulursun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Esra Hanım.
Gene kanunlardan faydalanırsın.
Çocuklarımın geleceğini kurtarmanın peşindeyim. Ben başka hiçbir şeyin peşinde değilim.
Sen zaten bir şey söyleyeyim mi? Desteklerini alıyorsun.
Hiçbir şey istemiyorum.
Bu konuda için rahat olsun.
Evet.
Yeter ki gelen o destekleri bu adam kendi menfaatleri için kullanmasın. Ondan koru.
Kesinlikle. Bak orada ben yok kesinlikle.
Gel.
Sadece evimi pansiyon gibi kullanıyor. Ben de oradan he, pan,
Ya pansiyona bile gerek yok. İşte o anlaşmalı boşanmayı sağlarsak evi de pansiyondan kurtarırız. Gerekli tüm yardımların hepsi çocuklara gider. Ben şimdi nereden bileyim gelip babanın oradan üç beş grup alıp harcamadığını?